Bu arada Atatürk'ün sözlerini de sokmamışlar bugün Anıtkabir'e. Onu da size söyleyeyim.
Ne demek o?
Halkın Kurtuluş Partisi her sene standart bunların şeyi var. Pankartları var. Yazılı. Her sene giriyordu. 23 Nisan'da gelirler. Ve çok da disiplinli bir parti.
Tahmin ederim, tahmin ederim.
Halkın Kurtuluş Partisi sürekli suç duyurusunda bulunuyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bence eksik bıraktığını tamamlıyor. Her konuda yasa dışı olan her şeyle hem Sayın Erdoğan hem Sayın Soylu hepsi hakkında ikişer ya da üçer kez suç duyurusunda bulundular. Ben bunlara sordum ya, dedim ki ya mümkün değil bugünkü yargıyla yargılanmaz. Zaten dokunulmazlığı da var hem bakan hem Cumhurbaşkanı. Dedim niye suç duyurusunda bulunuyorsunuz? Dedi ki bana bir gün lazım olacak dedi.
Doğru.
Kayıtlara girsin dediler.
Doğru, doğru, doğru.
Şimdi Halkın Kurtuluşu Partisi'nin iki tane sloganı var. Yazıp önüne gelip taşıyorlar.
Taşıyorlar.
Keşke imkan olsa da gösterseydik. Unuttuk. Birincisi Kemal Atatürk'ün kalpaklı portresinin üzerinde bağımsızlık benim karakterimdir.
Ay ne güzel. Benim en sevdiğim portresi de odur.
Güzel ama bu sakıncalıymış. İkincisi emperyalistler, işbirlikçiler geldikleri gibi gidecekler.
Evet, evet.
Bu da sakıncalıymış. Şimdi emperyalistler ve işbirlikçiler geldikleri gibi gidecekler sözü biliyorsunuz Atatürk'ün İstanbul Boğazı'nda evet İngiliz zırhlarını görüp de söylediği bir söz.
Tabii. Dolmabahçe'nin önündeki gemiler için söyledi. Ha.
Bunun ne sakıncası var? Neden bunu Anıtkabir'e sokmamak için ısrarla yapıyorlar? Yani demin söylediğim gibi bu bireysel bir şey gibi gelmiyor bana bu.
Ama bu şey absürt değil, bu komedi. Yani iki gün önce Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz Sayın Özgür Özel o her zamanki renkli konuşmalar çerçevesinde dedi ki biz emperyalist gemilere bunlar geldikleri gibi gidecektir diyenlerin izinden giden siyasetçileriz. Bir de bu emperyalist gemileri oraya kabul edenlerin izinden gidenler var. Bir de öyle bir siyasetçiler var şeklinde böyle bir kümelendirmede bulunmuştu. Valla ben bundan iftihar ediyorum. Atatürk'ün resminde bağımsızlık benim karakterim sözünden de bunlar geldiği gibi gidecektir değerlendirmesinden de iftihar ediyorum. Kendimi de oraya kaydediyorum. Demin nasıl PS'ye kaydettimse şimdi kendimi de oraya o sakıncalı grubun altına imzamı atıyorum, kaydediyorum Fatih Bey.
Sizi de yakında Anıtkabir'e sokmayacaklar.
<laughs> Öyle gözüküyor.
Ben söyleyeyim size. Yani öyle.